Bugüne kadar kentimizin ihtiyaçları doğrultusunda yerel yönetimlerce hazırlanıp merkezi idareye sunulan projeler derhal onanmalı. Merkezi bütçeden ilimize ayrılan ödeneklerin ilimizdeki 400 bin Suriyeli sığınmacı, göçmen, <clears throat> 400 bin depremzede ve ilimiz nüfusuna kayıtlı 1 milyon 900 bin vatandaşımız dikkate alınarak 2 milyon 700 bin nüfus üzerinden hesaplanarak gönderilmesi gerekmektedir. Belediyeler Koordinatörlüğünde afet yönetimi strateji eylem planı çalışmalarına zaman yitirilmeden derhal başlanmalıdır. Bu stratejik eylem planı çalışması belediyeler, kamu kurumları, meslek odaları, üniversiteler, sivil toplum örgütleri ve kentin diğer paydaşlarının katılımıyla geniş ve kapsayıcı bir işbirliğiyle yürütülmelidir. Yer bilimcilerin yeni depremi Adana ve Kıbrıs gibi ilimize yakın bölgelerde olma olasılığının ön plana çıkarıldığı düşünüldüğünde ilimizde yapı stoku zaman geçirilmeden denetlenmeli ve gerekli tedbirler alınmalıdır. Deprem bölgesinde güvenli barınma ve yaşam koşulları derhal sağlanmalı, kendi illerinde yaşamak isteyen bütün depremzedeler için yeterli ekonomik ve sosyal koşullar oluşturulmalıdır. Mersin'de yaşayan halka, siyasi partilere, sivil toplum ve demokratik kitle örgütlerini bu talepleri sahiplenmeye ve çaba harcamaya, iktidarı ise kentimizin mevcut konumunu dikkate alarak gerekli tedbirleri derhal almaya çağırıyoruz. Alınmayan tedbirler sonucu oluşacak her olumsuzlukta tedbir almayanların sorumlu olacağını bugünden belirtiyoruz. Mersin Deprem Koordinasyon diye bir platform kuruldu. Bu yardımları, destekleri Mersin içi veya bölge illerine gönderebilmek için Mersin Deprem Koordinasyonu kuruldu. Şimdi biz daha çok Emek ve Demokrasi Platformu bölge illere yardım ve destek bulunmakla birlikte Mersin'e gelen depremzedelerin daha iyi bir yaşam koşullarını nasıl sağlayabiliriz? Mersin'in de yaşayan insanlarla birlikte entegresi nasıl olabilir? Ve bundan sonraki süreçle ilgili yerel yönetimlerle işbirliği halinde kurumlar olarak birlikte hareket ediyoruz. Çağrımız var Mersin halkına. Günün ekonomik koşullarını ve depremi de göz önünde bulundurularak Mersin'de herkesin bu konuda hassas olmasını ve bu konuyu bir ranta dönüştürmeden halkın lehine karar almalarını ve bu konuda hareket etmelerini bekliyoruz ve destek bekliyoruz.
Emlakçılar Odası'yla görüşme şansınız oldu mu?